Şu hale bak ya, şu hale bak. Ot yok, ocak yok, hiçbir şey yok. Yarımız orada, yarımız burada. Efsun'um kaldı orada konakta bir başına. Yok böyle olmaz. Dönüyoruz konağa.
Anne benim bir şikayetim yok. Ben hiçbir yere gitmem. Ben buradayım artık.
Kız sana şikayetin var mı yok mu soran mı oldu? He? Senin fikrini soran oldu mu şimdi?
Söz hakkı tanımıyorsun işte. Ya kaç kere söyleyeceğim anne, ben oradan kovuldum, kovuldum. Kovulduğum yere de geri dönmem.
Kız vallahi parçalarım ben seni ha.
Nuran yapma! Nuran!
Yemin ediyorum elimde kalacaksın ha.
Nuran! Yapma! Yeter artık. Sen de çabuk odana geç. Çabuk.
Nereden geliyor bu cesaret? Bu diller niye uzadı?
Nuran.
Bırak. Nereden alıyor biliyor musun bu cesareti İlyas? O Ateş denen çocuktan alıyor, ona güveniyor. Ama bak sana da söylüyorum, buna da söylüyorum. Ateş bu kızla evlenmez.
Nuran. Bir sakin ol. Otur şuraya beni dinle.
Ne?
Bak. O çocuk bugün inşaata geldi. Benle konuşmaya. Ciddi efendi bir çocuğa benziyor. Nuran, bak bu çocuk Bahar'ı seviyor.
Ciddi ha? Ciddi öyle mi İlyas? Ciddi. İlyas, onların sevgisi, bu zenginlerin sevgisi senin benim sevgime benzemez. Bunun sevgiden anladığı eğlenecek, gezecek, tozacak, öpüşecek. Senin bu kızının rezillikleri, anladın mı? Ondan sonra da paçavra gibi kullanıp atıverecek bir taraflara.
Nuran öyle değil. Bu çocuk Bahar'la bir gelecek düşünüyor.
Öyle mi? Ne zaman düşünüyormuş Beyzadem? Ha? Tarihte söyledi mi şu zaman gelip isteyeceğim diye? Ha?
İleride dedi.
Ya ileride. Belli çok ciddiymiş yani. Çok ciddiymiş, bayağı niyeti varmış. İlyas, bak kurban olayım beni dinle, beni duy. Bir kızın en kıymetli çeyizi onun namusudur, şerefidir, haysiyetidir. Anladın mı? Yarın öbür gün bunun başına bir iş geldiğinde gene ikimiz oturup ağlayacağız burada. Anladın mı? Ben bunun için de konuşuyorum, bunu da düşünüyorum. Ama sen de beni böyle yalnız bırakma. Bir yardım et, bir destek ol. Bir babası olarak ağırlığını koy. Konuş şununla, gönderme işe. Vallahi bak tansiyonlarım çıktı gene. Ben Sakine'yle konağa gideceğim.
Niye ki?
İstimlakı durduran kimmiş biliyor musun?
Kim?
Asım Bey.
Asım Bey mi?
Ya Allah razı olsun adamdan. Adam bizi öyle bir cehennem azabından kurtardı ki. Gidip insaniyet namına bir teşekkür etmek lazım.
Evet, evet. Evet Nuran. İyi olur.
Sen de bırakma bunu başıboş salma bir tarafa.
Tamam.
Doldurayım mı baba?
Yok kızım, sağ ol, içmeyeceğim. Bahar. Kızım annene kızma. O senin iyiliğini düşünüyor. Ayrıca bir genç kız olarak burada, bu evde tek başına kalamazsın.
Baba neden bana güvenmiyorsunuz?
Canım benim. Bak senin yerin bizim yanımız. Hem ayrıca öyle ayrı bir evde yaşaman bizim aile meşrebimize yakışmaz.
Baba, zaten ben evden işe, işten eve biliyorsun beni. Yani ha buradayım, ha müştemilatta. Ne fark eder?
Bahar, ayrıca bundan sonra işe gitmene de gönlüm razı değil.
Ne?
Bahar. Ateşle adın çıktı bir kere Bahar. Ben bir baba olarak bu kadarına müsaade edemem.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Şirkete.
Sen şunu açık aleni oynaşa gidiyorum desene kızım.
Anne o ne biçim söz öyle?
Aynen o biçim söz. Ne yapacaktım? Annen olarak bir de alkış mı tutacaktım yaptığın rezilliğe? Ben sana ne dedim? Şirket mirket yok bundan sonra. Kıracaksın bir tarafına, oturacaksın evde. Gitmiyorsun işe mişe. Geç otur yerine.
Anne ben ne rezillik yapıyorum ya? Ya baba. Anne sizin unuttuğunuz bir şey var. Ben oradan burs alıyorum.
Yok artık burs murs. İşmiş, burs murs hepsi bitti. Kıracaksın arkana, oturacaksın evinde. İşte o kadar, geç yerine.
Baba.
Ben gidiyorum.
Bahar! Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen?
Anne.
Ha? Nereye gidiyorsun? Ben ne dedim sana?
Anne ne yapıyorsun?
Ben ne dedim sana? Geç içeri.
Anne anahtarı alabilir.
Geç içeri! İçeri geç!
Ya anne ne yapıyorsun?
Geç şuraya geç!
Tamam kapıyı kilitledin işte, odaya niye tıkıyorsun zorla?
Çıkmayacaksın bu odadan. Anladın mı? İşte o kadar çıkmayacaksın.
Anne. Anne gel beni dinle bir. Tamam. İstersen izin alırım, bir iki gün gitmem işe, tamam. Ama ben oraya eninde sonunda gideceğim anne. Ya sen demiyor musun hep bize okuyun, çalışın da kurtarın kendinizi bu gelincik yokuşundan diye. İşte ben de seni dinliyorum. Seni dinledim, o yüzden okuyorum, o yüzden gidiyorum oraya da anne.
Sen okumak için gitmiyorsun, sen iş yapmak için gitmiyorsun. Sen elin itiyle köpeğiyle oynaşmaya gidiyorsun oraya. Anladın mı? O yüzden de gitmeyeceksin.
Anne yeter artık, şunları söyleyip durma, çok ağrıma gidiyor.
Ver şu telefonu.
Neden?
Ver şu telefonunu Bahar.
Vermeyeceğim.
Ver şu telefonu. Nerede telefon?
Vermeyeceğim anne!
Ver.
Ya! Anne daha neler ya?
Sen değil mi ki? O elin itiyle öpüştün. Benim namusumu ayaklar altına aldın. Bundan sonra Allah bir desen inanmam sana. Anladın mı?
Anne.
Çıkmayacaksın bu odadan.
Anne lütfen. Anne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.